Bayindirelektronik'ten merhaba sevgili dostlar. Bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha karşınızdayız. Bugün tanıtacağımız ürün Forland markasının pikabı arkadaşlar. Şimdi kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, ürün kutusu içerisinden bir adet şöyle İngilizce kullanma kılavuzu çıktı ve garanti belgesi. Bir de pikap çıktı arkadaşlar. Şöyle kolide kargolama yaparken zarar görmemesi için köpükler iki tarafından da köpük tutuyor arkadaşlar. Aynı zamanda balonlu naylonla da Bayindirelektronik firması olarak bunları sarıyoruz arkadaşlar. Ürünü şöyle poşetinden çıkaracağım. Tüm özelliklerinden bahsedeceğim. Pikap almak isteyen arkadaşlar, elinde plak olanlar, bu ürünü soran arkadaşlar, merak edenler için bu videoyu hazırladım. Şimdi ürünün 3 farklı rengi var. Her tarafı aynı siyah. Sadece şu öndeki panel değişiyor arkadaşlar. Bu siyah rengi. Bunun bir de kırmızı ahşap rengi var. Bir de metalik gri olanı var. Şu anda metalik gri olan stoklarımızda kalmadı arkadaşlar. Kırmızı ve siyah renkleri mevcuttur. Ürün şarjlı değildir. Elektrikle çalışmaktadır. Şimdi kutunun içerisinde şu ürünün kapağını kaldırıp şu arkasından kablosunu çıkardım arkadaşlar. Bunu elektriğe takacağım. Şöyle 1,5 metrelik bir elektrik kablosu var. Prize takıyorum. Evet arkadaşlar. Şurada açma kapama düğmesi var. Volüm düğmesi aynı zamanda. Bu arada pick-up'ımız 33'lük, 45'lik ve 78'lik plakları çalmaktadır arkadaşlar. Ben de bugün 3 tane plak satın aldım arkadaşlar. Şunu şöyle çıkaralım.
Şöyle bir tane 45'lik plak. Biri yere düştü. Bir tane daha 45'lik plak. Şöyle bir tane de 33'lük plak aldım arkadaşlar. 78'lik taş plak bulamadım. Ondan almadım. Bu arada bunu rastgele aldım ama Jennifer Rush yazıyor arkadaşlar bu sanatçı. Çünkü kendi sanatçılarımız Barış Manço, Zeki Müren ve birçok sanatçının Sezen Aksu plakları 100-150 lira fiyatları var arkadaşlar. Ben bunları 15 liraya aldım. Balat'ta dönence plak var arkadaşlar. Plağı nereden alabilirim diye soran arkadaşlar varsa İstanbul'da, İstanbul için bahsediyorum. Taksim'de, Sahaflar'da ve Balat'ta dönence plaktan bulabilirsiniz. Şimdi ürünümüzün plak özelliğini test etmeden önce diğer özelliklerinden bahsedeceğiz. Ondan sonra en son kaset çalarını ve plağını deneyeceğiz. Bu arada kaset çalar da var arkadaşlar. Şuradan açma kapama düğmesinden açıyorum. Ses, aynı zamanda ses açma kapama düğmesi. Şurada modları var. Modlardan radyoya getirelim.
Silav Mehmet Aybaş. Moset Maftar wala.
Evet arkadaşlar, şu anda FM modunda.
Cihan kalmaz xalo êvar baş em patron sêne zaf sare kilamekî bi dil û can ji me şîne.
Since I've seen your face, but here in my heart, there's an
Efendim inşallah.
Muhammed'in sevgilimin yari Medine.
Akşam gelenler nerede? Kara yazı yazıldı sanma, insanın da kaderi böyle.
Şu anda en yüksek ses seviyesinde arkadaşlar.
Böyle bir geçer zaman ki, bebeğim aynı baki.
Radyoyu test ediyoruz.
Öyle bir geçer zaman ki.
Burada AM bandı ve FM bandı var arkadaşlar.
Bir de mono var arkadaşlar. FM ve ST. Onun haricinde buradaki tuşu kullanacağız arkadaşlar.
Bir cevap buldum sorulara, yiğitlikte var yine.
Şu an en başa getirdim. Orada kaset modu, AUX modu ve Bluetooth modu var. Biz Bluetooth modundan bir deneyelim. Ürün Bluetooth'ludur. Şu anda tape yazıyor. Şu an bu en sağdaki moda getirdiğimizde kaset, AUX ve Bluetooth'tur. Sonra burada hangisiymiş? Tape yazıyor arkadaşlar. Biz burada mod düğmesine bir kez basacağız. Bluetooth moduna geçeceğiz. Şu anda Bluetooth moduna geçti. Basılı tutmak gerekiyormuş arkadaşlar. Şunu da şöyle telefondan göstereyim arkadaşlar. Lupton yazıyor. Bluetooth ismi. Bağlan diyorum. Şu anda bağlandı. Kameramı biraz daha yaklaştıracağım. Şu şekilde. Şu anda telefondan da müzik açabilirim. Önceden bu ürünün Bluetooth'lu olanı yoktu arkadaşlar. Her şey aynı. Sadece Bluetooth yoktu. Bu yeni versiyonda Bluetooth eklendi. Bunu bize mesaj olarak çok soruyorlar. Yorumlarda soruyorlar. Artık Bluetooth'lu arkadaşlar bu ürün. Bluetooth var yani. Şimdi bağlantıyı da yapacağız. Şuradan da göstereyim. Telefonumun Bluetooth'uyla bağlandım. Sesi de açalım.
Muhtacım sözlerine, senin sevgine muhtacım. Hepinize her şeyin, her şey öyle dudak duyurdum ben seni çoktan.
Ah bu şarkıların gözü kör.
Evet arkadaşlar, Bluetooth modu bu şekildeydi. Şimdi tekrar basılı tutuyorum ve teyp moduna geri geldim. Bu sefer kaset çalacağız arkadaşlar. Onu da şöyle gösterelim. Kaset ön tarafta gözükmüyor. Fotoğraflarda gözükmüyor ama şöyle ürünü yan tutayım. Bakın burada şu şekilde kasetin bant tarafı arka hoparlöre bakacak şekilde içine attık arkadaşlar. Hazır kaseti takmışken arkadaşlar şundan da bahsedelim. İçerisinde kaset varken flash belleğe kayıt yapacağız arkadaşlar. Flash belleğimizi takıyoruz. Record düğmesine basıyoruz. Şöyle ekranı göstereceğim arkadaşlar. Şöyle ekranı göstereyim. Bakın flash bellek USB yanıp sönüyor. Sesi kısayım biraz. Kaset içerisindeyken flash belleğinizi buraya takacaksınız ve record düğmesine şu rec yazan yere basacaksınız ve bakın ekranda USB yanıp sönüyor. Burada USB flash belleğe kayıt alıyor arkadaşlar. Diyelim ki çok eski ses kayıtlarınız var ve siz bunları dijital ortama, yeni bu nesil USB flash belleklere aktarmak istiyorsunuz. MP3 moduna çevirmek istiyorsunuz. Flash belleğe ses kayıt yapabilirsiniz. Bu çalarken kaseti arkadaşlar ben de bunu bilgisayarda kontrolünü yapacağım.
They say relationships are gone. Let's get it on. Having affairs that's kind of old fashioned. Give me your love and let me ravish it. Show and prove the feeling I'll never lose. Snooze or bruise it. No, I'll never do this. I'll be yours and you'll be mine. To wine and dine and play no good time. In the park after dark, we can walk in if you want sweet. I'll be your candy man, 'cause I'm that type of guy. So baby, don't be shy.
Mary had a little boy, but now it's a man.
Bir önceki flash bellekte format desteklemedi arkadaşlar.
Understand? If you let me, I can. Give you all that a good man should.
Şimdi bunda deniyorum.
Treat you like a queen, baby, yes I would. Me and you, the team of a dream. When your feelings are real, I'll be a scene. To soothe the smooth, dry your tears and so on. They call me Turbo B, but you can call me Tehran. I'll be your very own. I'll be your poet. Bring you with flowers, toss you with moet. I'll be yours till the day I die. So make a move and don't be shy.
Arkadaşlar, flash belleğimde sorun vardı. Biçimlendirmem gerekiyor. Siz de kayıt yaparken flash belleğinizi biçimlendirerek buraya takıp daha sonradan da record düğmesine basarak kasetteki MP3'leri, müzikleri ya da ses kayıtlarını flash belleğe alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu flash bellek girişinin yanında kulaklık girişi var. Kulaklıkla da bu üründen müzik dinleyebilirsiniz. Ve yanında SD kart girişi var arkadaşlar. MMC ve SD kartları okumaktadır. Ben de şimdi SD kart yanımda yok ama flash bellek var. Flash bellekle dinleyeceğim. Şimdi bu kaset moduydu. Kaset modundan çıkıp burada en soldan ikinci kısma getiriyorum. USB ve SD yazıyor. Oraya getirip flash belleğimi takıyorum arkadaşlar. Kasetimi içerisinden aldım. Bütün kasetlerinizi bu cihazda dinleyebilirsiniz. Ne oluyor? Benim cihazım flash belleğimde bir okuma problemi var sanırım. Hazır dedi. Sesini açalım.
Bu da flash bellek arkadaşlar. Flash bellekten müzik dinliyoruz. Flash belleği de çıkaralım ve plak kısmına getirelim arkadaşlar. Fono yazıyor. Burası plak kısmı. Tekrar şunu söyleyelim. Kulaklık girişi burada arkadaşlar. Flash bellek burada. SD kart girişi de burada. Kulaklıkla da müzik dinleyebilirsiniz. Öncelikle hassas bir şekilde arkadaşlar iğnenin ucundaki koruyucu plastiği çıkarıyorum. Kenara koyuyorum şöyle. Ve şurada sıfır ürün olduğu için şurasında bir klips var arkadaşlar. Onu da çözüyorum. Onu da çözdüm. Ve burada on moduna getirdik. Hangi modda dinleyeceksek arkadaşlar, kaçlık plak dinleyeceksek, ben 45'lik dinleyeceğim. 45'liği aldım. Daha sonra 33'lüğü deneyeceğiz. Gönül Akkor'un şöyle bir tane plağını bulduk arkadaşlar. Bunu deneyelim.
Yakanda mahşerde bile iki elim.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Burada hangi plak türünü çaldığımız burada var. 33, 45 ve 78 olarak. Ben az önce bu 33 plağı 45'likte unutmuşum. Ondan muhtemelen arıza verdi. Şimdi tekrar bir bakıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi düzeldi. Şuradan başlatalım.
Şimdi arka tarafını bir dinleyelim. Yabancı plak arkadaşlar. Dediğim gibi ucuz diye aldım. Bizde Sezen Aksu, Barış Manço, Ahmet Kaya gibi sanatçıların
Sometimes you take me.
evet arkadaşlar, pikap bu şekilde. Merak eden arkadaşlar için denemiş olduk. Dediğim gibi kutunun içerisinden bir adet bu şekilde bir ürün çıkıyor. Şuradan tekrar kapatalım. Denemediğimiz özelliği kalmadı arkadaşlar. FM radyosu var demiştik. AM bandı, FM bandı ve plak çalar. Aynı zamanda USB flash bellek çalıyor ve SD kart, MMC kart bunlarla da müzik dinleyebilirsiniz. Kulaklık girişi mevcut. Onun haricinde teyp, kaset çalar arkadaşlar. Bluetooth var demiştik. Onu da denedik sizlerle. AUX bağlantısı da var. Ondan da bahsettik. AUX girişi de burada arkadaşlar. AUX indir. Yani plaktan başka, yani buradan müzik çalıp da başka bir hoparlörde müzik çalamazsınız. Telefondan bunda ya da müzik çalar başka bir müzik setinden bu cihazda müzik çalabilirsiniz. AUX in yazıyor çünkü. Onun haricinde arkadaşlar radyosunu da denemiş olduk. Radyosunda da kayıt yapabilirsiniz. Hafızaya kayıt alır arkadaşlar. Elektrikle çalışmaktadır. Şarjlı değil demiştik. Burada 33, 45, 78 plakları çalmaktadır. USB flash bellekle kayıt yapabilirsiniz. Rekord düğmesine basarak buradan programları ayarlayarak yapabilirsiniz. Şu kaset kısmını bir kez daha göstereyim. Kaset burada arkadaşlar. Buradan kaseti takabilirsiniz. Buradan kaset modunu alıp kaset dinleyebilirsiniz. Hoparlör 2 adet olmak üzere bir bu tarafında var. Bir de şu kısmında var arkadaşlar. Ürünün üst kapağı plastik. Şu aksam plastik ama yan taraflar şöyle tüm çevresi ahşaptır arkadaşlar. Siyah rengi ve kırmızı rengi mevcut demiştik. Şimdi arka panelini bile size göstereyim.
Burada arkadaşlar line out var. Yani line out'ta harici bir hoparlör bağlanabilir. Bu da antenidir arkadaşlar. Ama anten gerekmeksizin yine kanalları çekiyor arkadaşlar. Yani herhangi bir yere bağlamadan da çekiyor. Buraya da harici jack girişli arkadaşlar hoparlör bağlayıp ses gücünü artırabilirsiniz. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ürünle ilgili bu videoda anlatmadığım sorular da varsa yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.